Dünya genelindeki hükümetler sırlarını gözlerden uzakta bulunan yüksek gizliliğe sahip tesislerde saklıyor. Bu mekanlar komplo teorisyenlerinin odak noktası haline gelmiş durumda ve hükümetlerin bu kapalı kapıların ardında neler yaptığına dair akıllarda pek çok soru işareti bulunuyor. Gizli gözlem evlerinden tutun kimyasal araştırmaların yapıldığı tesislere kadar işte karşınızda dünyamızda bulunan en gizli üsler. Yulin Deniz Üssü. Hainan Adası yaklaşık on milyon sakiniyle Çin'in en kalabalık adasıdır. Aynı zamanda harikulade sahilleri ve nefes kesen tesisleriyle turistlerin gözde noktalarından bir tanesidir. Bu noktalar genel itibariyle adanın güney kısmında bulunuyor. Oraya giden bir turist bu bölgenin aynı zamanda Çin'in en gizli üslerinden birine ev sahipliği yaptığını bilemeyecektir. Ülkenin kıyı şeridinin uzak bir kısmına devasa bir yeraltı deniz üssü yapıldığı düşünülüyor ve bu üssün Sanya şehrinden sadece birkaç kilometre ötede olduğu öngörülüyor. Yulin deniz üssünün sahiden de var olduğuna dair bir kanıt yok. Ancak bir dizi istihbarat servisi tarafından alınan uydu görüntüleri bölgede geçtiğimiz yirmi yılda ciddi oranda inşaat işi yapıldığını gösteriyor. Aynı zamanda bölgeye giren bir denizaltı görüldüğünden de bahsediliyor. Kıta sahanlığına yakın bir yere konumlanması, Güney Çin Denizi'ne fark edilmeden denizaltılar göndermek için harika bir fırsat oluşturabilir. Ayrıca burası, Çin'in kontrolü daha sıkı bir şekilde ele almak istediği bölgelerden bir tanesi. Raporlara göre bu deniz üssünde yirmi civarı nükleer denizaltı ve hatta birkaç uçak gemisi saklanabiliyor. Bundan dolayı bölgenin çok geçmeden uçak gemileri tarafından da kullanılacağı öngörülüyor. Siachen Buzulu. Dünyada orduların beklenenin çok daha üzerinde ilgi gösterdiği yerler var. Ancak bu yerlerden belki de en gizemlisi Siachen Buzulu'dur. Doğu Karakoram Sıra Dağları'nda Hindistan ve Pakistan sınırında bulunan bu bölge resmi olarak Hindistan'ın kontrolü altında olsa da iki ülke bölgede hakimiyet sağlamak için bin dokuz yüz yetmişlerden beri kıyasıya mücadele ediyor. yetmiş altı kilometre uzunluğundaki buzul deniz seviyesinin üç nokta üç ila beş nokta dört kilometre üzerinde bulunuyor. Yılın belirli zamanlarında bölgedeki sıcaklık eksi elli santigrat dereceyi buluyor. Bu zor şartların üzerine bir de Siachen buzulunun dünyadaki en yüksek irtifalı savaş alanı olduğu eklenince bölge çok daha ilginç bir hal alıyor. Hint ordusunun buzulda hakimiyet sağlamak için yüzeye çıkacak olan birlikleri desteklemek adına buzulun altına bir üs inşa ettiği biliniyor. Üssün ne kadar büyük olduğu bilinmese de Hint ordusunun varlığının günde yaklaşık bir ton atığa neden olduğu biliniyor. Hindistan'ın ayrıyeten karakolları ve kampları desteklemek için buzul içerisinden büyük boru hatları geçirdiği biliniyor. Aynı zamanda bölgeyi kendi ihtiyaçları doğrultusunda şekillendirmek için belirli patlamalar oluşturuyor olmaları ciddi çevresel sonuçlar doğuruyor. Tüm bu olanlar buzulun öncesinde olduğundan çok daha hızlı bir şekilde erimesine yol açıyor. Yani üsse dair Hindistan tarafından resmi bir açıklama gelmemiş olsa da iki bin otuz beş yılına doğru buzulun erimesiyle olayın akıbetinin ortaya çıkması bekleniyor. Porton Down.
Porton Down muhtemelen Birleşik Krallık'taki en ünlü hükümet tesisidir. Ancak varlığı her ne kadar resmi olarak tanınsa bile ülke tesiste meydana gelen projelere dair oldukça gizleyici bir tavır takınıyor. İlk olarak bin dokuz yüz on altı yılında Almanların savaş alanında kullandığı kimyasal silahlara tepki olarak açılmış ve çok geçmeden burada kimyasal silahlara karşı savunma yapmak, kendi kimyasal silahlarını üretmek alanında çalışmalara başlanmış. O zamandan beri ise Porton Down'daki işleyiş, hükümetin izlediği politika ve dünya genelinde karşı karşıya kalınan tehditlere bağlı olarak bir hızlanmış, bir yavaşlamış. Bölge sadece askeri araştırma üssü olmasıyla değil, ülkenin sağlık kurumlarınca ve pek çok özel şirketçe de önemli bir konumda. Burada gerçekleştirilen deneylere dair bilinenlerse bin dokuz yüz kırk dokuz ve bin dokuz yüz seksen dokuz arasını kapsıyor ve farklı deneylerde yirmi bin kadar insanın kullanıldığı biliniyor. Burası aynı zamanda bin dokuz yüz elli iki yılında V X adı verilen tehlikeli kimyasalın üretildiği yer. C S gazının da üretildiği bu bölgede dünyamızın Ebola, şarbon ve veba gibi tehlikeli hastalıkların örnekleri de saklanıyor. Günümüzde Porton Down'un gizli duvarları arkasında neler döndüğü ve hükümetin burayı gizli tutmak için neden bu kadar ter döktüğü ise merak konusu. HAARP Araştırma Tesisi, Alaska. HAARP, yani Türkçe açılımıyla Yüksek Frekanslı Aktif İyonosferik Araştırma Projesi. İlk olarak bin dokuz yüz doksan üç yılında Gakona, Alaska'da A B D Hava Kuvvetleri, Deniz Kuvvetleri, Yerel Üniversite ve DARPA işbirliğiyle başlıyor. Bu tesisin esas amacı dünyanın iyonosferi üzerinde çalışmalar yapmak ve iletişim, gözlem alanlarında ileri teknolojiler geliştirmekti. Burası basitçe yüksek güçlü, yüksek frekanslı ve iyonosfere üç nokta altı megawattlık bir sinyal gönderen bir verici. Bu sinyal devamlı da gönderilebilir, küçük aralıklarla da. Yetkililer görünüşe göre HAARP'ta yaptıkları çalışma konusunda oldukça şeffaf. Atmosferimizin yüksek seviyelerinde gizlenmiş olan sırları açığa çıkarmaya niyetli gibi görünüyorlar. Ancak her şeyin göründüğü gibi olmayabileceğine dair pek çok gösterge mevcut. İnşa edilmesi iki yüz elli milyon dolardan fazla paraya mal olan ve operasyon sürecinde pek çok kurumun bulunduğu proje sadece yerel halkın teknolojiyle olan münasebeti arasına girmiyor, aynı zamanda bölgedeki ekosistem üzerinde de çarpıcı etkilere sahip. Bunların sebebi ise tahmin edebileceğiniz üzere henüz açıklanmış değil. Bu araştırma tesisinin hava sistemlerini silahlaştırmaya çalıştığı üzerinde dedikodular var. İyonosferden geçen elektronik sinyallere gizli bir şekilde el koymak ve hatta bir nevi zihin kontrol sistemi geliştirmeye çalıştıkları da bu dedikoduların başında geliyor. Burası A B D'nin bilimsel deneysel kisvesi altında başka işler çevirdiği gizli bir bölge mi? Yoksa sahiden de dedikleri gibi ilimle mi uğraşıyorlar?
Cheyenne Dağı Tesisi. bin dokuz yüz altmış bir ve altmış altı yılları arasında inşa edilen Cheyenne Dağı Tesisi, Colorado'da bulunuyor ve ülkenin en çok korunan tesislerinden bir tanesi olarak gösteriliyor. Burası dağ içerisine ve altı yüz metrelik granit tabakasının altına yapılmış olan devasa bir sığınak. Bin yaydan oluşan bir ağın stabil tuttuğu on beş adet üç katlı binaya ev sahipliği yapıyor. Burası A B D'de elektromanyetik akımlara dayanma kabiliyeti olan tek yüksek irtifalı tesis konumunda. Aynı zamanda iki kilometre kadar yakınında gerçekleşen otuz megatonluk bir nükleer patlamadan sağ çıkabiliyor. Tesise girerken geçtiğiniz tünelde bezeli olan yirmi beş ton ağırlığındaki kapılar bunun başlıca sebepleri arasında elbette. E, şimdi haliyle akla bu gibi bir tesis yapmak için neden bu denli efor sarf ettikleri geliyor. altmış yıllık faaliyet süresince ülkenin en gizli projelerine ev sahipliği yapan tesis, günümüzde A B D Hava Kuvvetleri Uzay Komutanlığı'nca yönetiliyor. Tesisten çevre bölgeler ve Kanada'yla A B D'nin hava sahası gözlemleniyor. Ancak burası tahmin edebileceğiniz üzere diğer kullanım amaçları olduğuna dair pek çok teorinin de odak noktası haline gelmiş durumda. Mesela Yıldız Geçidi programındaki kurgusal üs burasıydı. Bunun gerçek olduğuna dair ortada bir kanıt olmasa da tesisin yüksek gizlilikte tutulan projelerle ne kadar bağlantılı olduğunu gözler önüne seriyor. Gyader Hava Üssü. Bir havalimanı ya da daha net konuşmak gerekirse bir askeri hava üssü yapıyorsanız, tasarımcıların da hemfikir olacağı gibi dağ gibi engellerden olabildiğince uzak bir yer seçmelisiniz. Ancak Arnavutluk'ta bulunan Gyader Hava Üssü'nde bunun tam tersi oluyor. Çünkü hükümet operasyon merkezini dağın içine konumlandırmaya karar vermiş. Burası ülkenin en gizli tesisi desek yeridir. Uçaklar indikten sonra doğrudan dağın içerisindeki bir tünele yönlendiriliyor ve üssün bünyesinde elli uçak bulunduracak kadar büyük olduğundan bahsediliyor. Projenin ardında yatan fikir elbette ki uçakları korumaktı. Özellikle de Yugoslav Hava Kuvvetleri'ne karşı. Gyader Hava Üssü'nün pistine ilk uçak bin dokuz yüz yetmiş üç yılında teker koydu. Proje, Arnavutluk kuvvetlerinin kontrolü altında başlamış olsa da gizli doğası gereği diğer kullanım alanları için de oldukça elverişli bir konumda. Mesela bin dokuz yüz doksan yılında C I A'nin Gyader Hava Üssü'nü kullanarak çevre ülkelere insansız casusluk görevleri düzenlediği biliniyor. Burada daha kim bilir neler neler oluyor. elli birinci Bölge. elli birinci Bölge elbette ki dünyamızın en çok bilinen gizli üssü konumunda. Kısmi olarak Nevada Test ve Eğitim Bölgesi'nin bir parçası olan tesis ilk olarak bin dokuz yüz elli beş yılında kullanılmaya başlanmış. Bölgeyi çevreleyen çöl boyunca yine gizli askeri üsler konumunda olan pek çok bölge bulunuyor. Çevre koşullarının bu denli zor olması da davetsiz misafirlerin elli birinci bölgeye olan erişimini zorlaştırmakta önemli rol oynuyor. Çevre arazinin oldukça düz olması ve atmosferik koşulların nispeten sakin olması burayı uçak ve silahları test etmek için ideal bir yer yapıyor. Öyle ya, Nevada tam da bu yüzden A B D'nin en çok nükleer test yaptığı yerlerden biri.
Gökyüzünde meydana gelen tuhaf ışıklar ve bölgeye konuşlanmış olan asker sayısı elli birinci bölgenin isminin U F O'larla birlikte yankılanmasına yetiyor. İşin aslına bakarsanız bu U F O mevzusu bir şeyler saklamak niyetinde olan hükümetin çokça işine gelmiş olabilir. Odak U F O'larda olunca gerçekten gizlemeye çalışılan şeylerin üstü daha rahat örtülüyor olabilir. Ayrıca çevredeki insanların U F O sandığı şeyler hükümetin test etmekte olduğu gizli hava araçları da olabilir. Hatta işler öyle bir hal aldı ki uzaylılara dair kanıt olsa hükümetin gidip de bu kanıtı elli birinci bölgede saklayacağını sanmıyoruz. Tüm gözlerin elli birinci bölge üzerinde olması bunun en önemli sebebi olacaktır. İhtimaller sınırsız. Her kafadan bir ses çıkıyor. Ancak bizim için önemli olan sizin ne düşündüğünüz. Yorumlara yazın bakalım. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.